Herkese selam arkadaşlar. Beren'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Beren. Bu benim ilk videom. Çok heyecanlıyım. Bugün sizlerle birlikte hediye açıyoruz. Ablamdan gelen hediyeleri açıyoruz. Böyle büyük bir tane bir mavi. Sonra şöyle orta boyutunda bir tane pembe. Bir tane de burger. İlk olarak hangisinden başlayalım? Çok fazla zaman almasın. Maviden başlamak istiyorum. Bunları kenara koyacağım. Şöyle zaten hemen alttan itersem iyi olur. Şöyle yapalım daha iyi. Bakalım neler çıkacak. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Ben böyle açabiliyorum. Oha! Arkadaşlar bayağı iyi. Ben size en son göstereceğim arkadaşlar. Biraz heyecanlanın. Meraklı olsun video. Arkadaşlar bu arada emeklerimin karşılığında iyi bir abone çıksın. Yemin ederim bir hayatta video çekmem. Evet, şimdi şu mavi yumurtadan çıkanları hemen size gösteriyorum. Şöyle bir tane biraz sıkılacak güzel bir bebek, mor kafalı, büyük, kendisinden büyük. Bu ne bilmiyorum. Açalım. Açabilir miyim? En son açayım. Evet, en son açayım. En son açayım. Şöyle bir tane dinozor var. Şöyle kırmızı. Şunu şuraya koyalım. Bir tane şöyle kalem süsü. Teşekkür ederim. Bana ablam içine de almış yani. Şöyle bir tane gördüğünüz gibi şu sanırım silgi, böyle siliyorsunuz. Bunu okula kullanırım. Çok iyi bu arada. Arkamda kalem tıraş var. Büyük küçük. Bu ne bilmiyorum bu arada. Ha, burada küçük düğmeler var. Görmüyorsunuz. Sürekli başladım. Uçuyor bayağı. Evet, gayet iyi. Şöyle bir tane kırmızı arabamız var. Düdüt. Ben şöyle göstereyim arkadaşlar. Daha açısı iyi görünsün diye. Şöyle bir tane de kırmızı, şurası kamyoneti diyorum ben, bilmiyorum. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Göremiyorsunuz ama çok tatlışlar arkadaşlar. Şöyle bir tane Barbie'li bir tane kaykayımız var. Tekerlekleri mor. Uçmuyor arkadaşlar. Aha, uçtu valla. Bir tane tarağımız var. Kalpli mavi, bayağı güzel. İyi taranıyor. Şimdi meraklı olan buna geldik. Sanırım anahtarlık. Kendi açısından gördüm. Bu arkadaşlar bayağı iyi. Paketlenmiş. Biraz zorlanıyorum bunu çıkarmakta. Böyle. Burada ne yazıyor? Good Lucuk. İngilizce çok fazla bilmediğim için siz düzgününü her şekilde okursunuz inşallah. Şimdi buna geçtik arkadaşlar. Çok iyi yapalım. Bana geldi. Açıyoruz. Evet. Bunu da en son açacağım. Bilmiyorum ne olduğunu. Şöyle bir Lego parçası çıktı. Ben onların parçasını hemen bulacağım. Yok. Bunlar burada kalsın. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim ben.
Heh. Şöyle elim arkasına koyayım. Küçük bir tane. Bunlar da onları pembe, turuncu birleşik olabilenler. Yeşil, bir tane daha turuncu. Evet. Şimdi şöyle bir aslanımız var. Burayı istediğimiz gibi boyayabiliyoruz. Ya da boyamasak da olur. Sanırım kafasını şu karton şeyleri dönüyor. Ben şuralara Legoları şu anlık kurayım. Şöyle istediğiniz şekilde pat giriyor. Pat giriyor. Her şekilde girebiliyor arkadaşlar. Olmuyor bu. Şöyle gözüküyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok iyi bu arada. Şimdi bu bir tane bebeğimiz var. Tavşanlı. Bunun kafası var. Her tarafı bir değil. Yüzük. Çok teşekkür ederim. Çok iyi. Bu ne? Bunun devamı bu süsmüş neyse. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok tatlı. Ha, köpek yapacağız. Pardon. Köpek yapacağız. Şimdi hepsini güzel bir şekilde gösteriyorum. Şöyle bir tane köpeğimiz var. Bu da pembeden çıktığı için buraya koyacağım. Arkasını kapatıyorum ki güzel görebilin siz. Şöyle bir tane yüzük çıktı. Deniz kızı mı ne bilmiyorum. Boynunda böyle şey olan bir yüzük çıktı işte, her neyse. Bunu bayağı sevdim. Tavşanlı, kulakları böyle biraz havada, ondan anladım. Ay bacağım açtı yemin ederim. Şöyle bir tane arkası gri. Bunu da böyle göstereyim. Bu da onun parçası. Bunu zaten göstermiştim. Dönüyor kendiniz biliyorsunuz. Arkası da şöyle arkadaşlar. Şimdi biz bunu açmamıştık. Çok şey var içinde, hangilerinin olduğunu bilmiyorum. Açıyorum. Bu biraz sert şey olmuş, o yüzden yırttım. Çıkmıyor, çıkmıyor ya. Şöyle şuraya alayım. Şöyle bir tane güzel... Bir dakika, nasıl gösterebilirim bilmiyorum hiçbir şekilde. Şöyle bir tane var. Şöyle bir tane köpek çıktı. Üstü şöyle olabilen, çok güzel. Burada ne yazıyor? El yazısı anlamadım. Anlayabilenler yoruma yazsın. Evet, en sonuncusuna geldik. Evet arkadaşlar, başlayalım. Altını şöyle yırtabilirsem. Çok iyi. Bu arada kafamda şunu merak ettiniz. Pompon sormayın. Şöyle bir tane toka. Nasıl arkadaşlar? Güzelse yorumlara güzel yazın. Beni mutlu edin. Beni mutsuz edecek kötü yorumlar yazmayın lütfen.
Koyalım. Bu nasıl bir şey, ayrılıyor mu? İnşallah kırmam. Aha, ayrılıyor. Bir tane soğan. Şöyle bir daha göstereyim soğanı. Alayım elime. Şöyle bir tane soğan. Beyaz. Bir tane kırmızı bir domates. Bu bir tane peynir arkadaşlar. Evet, bir tane köfte. Marul. Ay, marul. Ve ortasında şöyle bir paket bizi bekliyor. Şöyle açayım göstereyim. Şöyle çok güzel. Muz var, pembe kalp var. Şimdi bunları geri kuracağız. Nasıl mı kuracağım? Bundan başlıyorum. Bundan başlıyorum. Bundan başlıyorum. Bundan koyuyorum. Sıra, bunu kapatalım. Sıra şu an onu açacağız. Ben bunların tadını biliyorum. Çok fazla sevmiyorum. Yani o kadar da güzel sevmiyorum ama şöyle göstereyim muzu. Şöyle. Şu kavanozumuza koyalım. Kavanoz dedim yanlışlıkla. Kusura bakmayın, pardon. Paketi işte bir tane kalmış herhalde. Koyalım tamam. Muz. Ben biliyorum ama yine de sizin için deneyeceğim. Baya kötü, ben sevmiyorum. Kırılmıyor ki, çok sert olacak. Güzelmiş la. Ama biraz sert arkadaşlar. Dikkat edin dişinizi kırmayın. Şu anlık bunu ben yemeyeceğim. Birazdan yerim de. Şimdi videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bunları göstereceğim. Hamburger. Burger yani. Evet arkadaşlar, oyuncaklarımı zaten siz gördünüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Zaten demiştim size az önce. Güzelse güzel yazın yorumları. Sizi çok seviyorum. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Goodbye.